Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Seninle birlikte Hız Yayınları sekizinci sınıf matematik uzmanını çözmeye devam ediyoruz. Şekil birde verilen kenarı iki x santimetre olan A B C D karesi biçimindeki kağıt A C boyunca katlandığında, şimdi A C boyunca katlamak ne demek? A C boyunca katlamak yani tam olarak işte şuradan aldık ve katladık. Tamam. Şimdi burada B noktasıyla D noktası çakışmaktaymış. Katlanan kağıttan şekil ikideki gibi karenin kenarlarına paralel olacak şekilde bir kenarı x artı iki santimetre, diğer kenarı x eksi iki santimetre olan dikdörtgensel bölge kesilip atılıyor ve kağıt tekrar açılıyor. Buna göre kağıdın bir yüzünün santimetre kare cinsinden alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sen buradan x artı iki ve x eksi iki kenar uzunluklarına sahip dikdörtgeni kesip attığında ve geri açtığında aslında bundan ne oluyor? İki tane çıkarmış oluyorsun. Yani iki tane şu dikdörtgen şu an üst üste geldiği için iki tanesinin alanını çıkarıyorsun. O zaman ben bu karenin alanından, yani iki x karenin alanını bulmak için de iki x ile iki x'i çarparım. Bu da ne yapıyor? dört x kare. İşte bu dört x kareden neyi çıkarmam lazım? iki tane bu dikdörtgenin alanını çıkarmam lazım. Tamam, gel çıkaralım onu. iki çarpı, tabii çıkarmadan önce önce dikdörtgenin alanını bulacağım. iki çarpı x artı iki çarpı x eksi iki. Bu ne demek? iki kare farkı özdeşliği demek. Terimler toplanıp, eğer bu şekilde terimler toplanıp e, ve farkı alınıp çarpılıyorsa orada iki kare farkı özdeşliği vardır. Yani burada x kare eksi ikinin karesi vardır. Yani şunu kastediyorum. iki çarpı x kare eksi ikinin karesi demektir bu. ikinin karesi ne demek? dört. Yani aslında x kare eksi dördün açılımı x artı ikiye x eksi iki oluyordu. iki tane çıkardığım için de iki ile çarptım. Şimdi ben bunu dağıtacak olursam bak şimdi iki x kare eksi dört ile ikiyi çarparsam eksi sekiz. Ben o zaman ne yapacağım burada artık? dört x kareden dört tane x kareden şu iki x kare eksi sekizi çıkaracağım. Tabi burada şu eksiye dikkat et, tamam mı? Bu eksi aslında eksi bir gibidir. O zaman dört x kare eksi iki x kare ne olur? iki x kare olur. dört x kareden iki tane x kare çıkarsa iki x kare kalır. Sonra eksi eksi ne yapacak? Bak şu eksi eksi artı sekiz yapacak. iki x kare artı sekiz. Şimdi iki x kare artı sekizi de ortak çarpan parantezine alacak olursam iki parantezinde x kare artı dört diye yazabilirim. Neden? iki ile x kareyi çarp iki x kare. iki ile dördü çarp sekiz. iki x kare artı sekiz oldu mu? Oldu. Doğru cevap burada B seçeneği olmalı.
Tavşan ile kaplumbağa koşu yarışı yapmaya karar vermiş. Tavşan hızına, kaplumbağa ise azmine güvenerek aynı anda yarışa başlamışlar. Tavşan dakikada x artı yedi metre hız ile x eksi yedi dakika koşmuş ve kaplumbağaya çok fazla fark attığı için yarışın bitimine altı x artı elli sekiz metre kala yarışı tamamlamadan ağacın altında oturarak beklemiştir. Şimdi bak, yarışı bitirmemiş bu, tamam mı? Sonra rehavete kapılmış. Burada demiş ki ya dur bir dinleneyim, nasıl olsa ben bu e, kaplumbağayı geçerim. Kaplumbağa durur mu? Kaplumbağa devam etmiş. Nasıl devam etmiş? Dakikada x artı üç metre hız ile, bak dakikada x artı üç metre hız ile yarışı hiç dinlenmeden tamamlamış. Yarışı tamamladığı anda seyircilerin alkışları yüzünden ulaşa, uyanan tavşan yarışı kaybettiğine mi üzülsün, kaplumbağanın azmini hafife aldığına mı? İşte yukarıda anlatılan masala göre tavşan ağacın altında en az kaç dakika uyumuştur? Şimdi bir kere bu yolun uzunluğunu bulabiliriz direkt. Neden? Çünkü tavşan x artı yedi çarpı x eksi yedi bir yol almış. Doğru mu? Peki buradan sonra dinlenmiş. Ne kadar kala dinlenmiş? altı x artı elli sekiz kala dinlenmiş. O zaman bu yolun uzunluğu x artı yedi çarpı x eksi yedi artı altı x artı elli sekizdir. Hocam niye x artı yedi ile x eksi yediyi çarpıyorsunuz? Ya şöyle düşün. Dakikada mesela bir dakikada beş metre gitse o zaman ne olur? Sen on dakikada elli dersin değil mi? Çarparsın yani. Burada o hız ile süreyi çarpıyoruz aslında o alınan yolu bulmak için. Tamam. X artı yedi ile x eksi yedinin çarpımı bu arada iki kare farkı özdeşliği olduğu için terimlerin farkıyla terimlerin toplamı ne olmuş? Çarpılmış. O zaman sen bunu şöyle yazabilirsin. X kare eksi kırk dokuz artı altı x artı elli sekiz. Bak küçük bir düzenleme yapalım. Ne olacak o zaman? X kare artı altı x artı elli sekizden kırk dokuz çıkarsa dokuz kalıyor. O zaman x kare artı altı x artı dokuz. Bak bu bir tesadüf değil. Neden? Bu ifade tam kare özdeşliği. Neyin karesi? X artı üçün karesi. Neden x artı üçün karesi? Çünkü birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarptın, iki katını aldın altı x. İkincinin karesi artı dokuz. Tamam, x artı üçün parantez karesi. O zaman bu yolun uzunluğu x artı üç ile x artı üçün çarpımına eşitse, x artı üçün karesi ya. E, burada kaplumbağa x artı üç metre hızla yol alıyordu. O zaman sen bu e, x artı üç çarpı x artı üçü x artı üçe bölersen aslında toplam o kaplumbağanın ne kadar sürede yol aldığını bulmuş olursun. Bu da x artı üçtür. Tamam.
E, x artı üç. Peki o uyuduğu süreyi bulmak için tavşanın, tavşan normalde ne kadar koşmuştu? X eksi yedi koşmuştu. Demek ki geri kalan sürede uyudu. O zaman ne yapacağım? X eksi yediyi x artı üçten çıkaracağım. X artı üçten x eksi yediyi çıkarırken de şöyle dikkatli ol. Bak burada sanki eksi bir çarpanı var gibi şöyle dağıtabilirsin. O zaman ne oldu? X artı üç eksi x artı yedi. Bak eksi bir ile eksi çarp eksi x. Eksi bir ile eksi yediyi çarp artı yedi. O zaman burada ne oldu? X'ler gitti. Artı x eksi x gitti. üç yedi daha ne yaptı? on yaptı. O zaman en az on dakika uyumuştur diyebiliriz. Doğru cevap D seçeneği olmalı. Bir halı yıkama fabrikası halıları yıkarken zamandan tasarruf sağlamak için bir yöntem geliştiriyor. Bu yöntem halının ön yüzü yıkandıktan sonra tamamen ters çevrilmeden arka yüzünün bir kısmını yıkamayı sağlamakta. Aşağıda çevre uzunluğu, dikkat bak çevre uzunluğu dört x olarak veriliyorsa senin bir kenar uzunluğu ne olacak o zaman? X olacak. Yani sen buraya x santimetre, buraya da x santimetre diyebilirsin. Harika, devam edelim. Şimdi burada e, bu halının arka yüzünün yıkanması işlemini gösteriyor. Diyor ki birinci adımda halı sağ ve sol tarafından eşit uzunlukta ve aralarında x eksi yirmi dört santim kalacak şekilde katlanıyor ve sadece halının üstte kalan kısmı köpükleniyor. İkinci adımda ise açılan halı için aynı işlem alt ve üst taraftan katlanarak uygulanıyor. Buna göre bu yöntem ile halının köpüklenmeyen, dikkat, halının köpüklenmeyen arka yüzünün alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi buradaki şekli anlamak gerçekten e, şöyle söyleyeyim zor. Zor yani. Biraz e, ya işlem olarak işlem yok aslında çok fazla ama onu anlamaya çalışmak için gerçekten yoğun çaba göstermelisin. Yani hocam nasıl anlayabilirim? Ya bunu kendin böyle bir kağıdı katlayarak da yapabilirsin aslında ama ben sana burada şunu izah edeceğim. Bunu geri aç, tamam mı? Bak bunu geri açarsan, şöyle geri açtın diyelim, tamam mı? Geri açtığında aslında orada şunu göreceksin. Bak x eksi yirmi dört olabilmesi için şu uzunluğun, şu aradaki uzunluğun x eksi yirmi dört olabilmesi için aslında sen burayı yirmi dört kısaltıyorsun gibi düşünmen lazım. O zaman yirmi dördü bak şimdi dörde böl. Şurası altı, burası altı, burası altı, burası altı olsa altı kere dört yirmi dört. O şurada kalan, o katlamadan sonra şurada kalan uzunluk gerçekten x eksi yirmi dört olmaz mı? Ha hocam o zaman bu halının şu an arka tarafında kalan kısım, yani şu kısım bak, şu kısım. O da ne olacak? X'ten altı, altı daha on ikiyi çıkaracağım. Aslında x eksi on iki olacak. Harika.
Aynı şeyi burada da yapacak olursak, bak şöyle geri açtığımı düşün, tamam mı? O zaman ne olacak? Bak o zaman da şunu göreceksin. altı buradan, altı buradan, altı buradan, altı buradan. Aslında bu sefer de şurada ne kalmış olacak? Yine x eksi on ikilik bir kısım kalmış olacak. Yani aslında senin orada x eksi on iki çarpı x eksi on ikilik bir alanın kalmış oluyor. Neden? Karesel bir bölge kalmış oluyor. O yüzden biz burada o köpüklenmeyen arka yüzün alanı için şunu diyebiliriz. X eksi on iki çarpı x eksi on iki, doğru cevap C seçeneği olmalı. Tekrar ediyorum. Şimdi şuradan x eksi on iki. Tamam hocam. Ama hocam şey olmaz mı yani? Burası x zaten ama şöyle. Sen şimdi bu sefer buradan böyle üstten ve alttan katladığın için e, orayı bu sefer yine azaltacaksın. Yani o yüzden burası hani, e, x eksi on ikiye, yani şöyle ortada bir alan kalmış olacak aslında. X eksi on ikiye x eksi on iki olacak şekilde bir karesel alan hiç, e, köpüklenmemiş olacak. O yüzden burada doğru cevap C seçeneği olmalı. Maddelerin ısıtılmasıyla alanlarının veya hacimlerinin artmasına genleşme, soğutulmasıyla alanlarının veya hacimlerinin küçülmesine ise büzülme adı verilir. Aşağıda verilen dikdörtgen biçimindeki metal levha önce ısıtılıyor ve kenarlarından her biri iki santimetre kadar genişliyor. Tamam. Bu ne demek biliyor musun? O dört x eksi bire iki ekleyeceksin demek. Şimdi sen dört x eksi bire iki eklersen ne olur? Bak ekleyelim. dört x eksi bir artı iki. Yani o da ne yapar? dört x artı bir yapar. Tamam. Bu genleştiği için çarpı iki x eksi bir olan ne olur? iki x eksi bire iki eklersen iki x artı bir olur. Tamam. Şimdi diyor ki bu genleşmiş halinin, işte buraya dikkat, genleşmiş halinin kenarlarından her biri üç santim soğutulursa büzülüyor. Bu da şimdi o dört x artı birden neyi çıkaracaksın sen? üçü çıkaracaksın. dört x artı birden üçü çıkarırsan, e, üçten bir çıkarsa iki, birden üç çıkarsa eksi iki. O zaman dört x eksi iki olacak. Tamam, yazayım onu da. dört x eksi iki çarpı E, burada iki x artı bir olandan da ben eğer üçü çıkarırsam soğutulmadan dolayı iki x eksi ikiye düşecek mi? Evet, iki x eksi iki. İşte diyor ki bu genleşme ve büzülme sonucu oluşan levhaların santimetre kare cinsinden alanları farkını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisine özdeştir? Bunları çarpacağız. Aralarındaki farkı bulacağız. Peki gel çarpalım. dört x ile iki x'i çarpacağım. Ne yapıyor? sekiz x kare. Yazdım. dört x ile biri çarpıyorum. dört x.
bir ile iki x'i çarpıyorum, iki x. bir ile biri çarpıyorum, bir. Tamam, bunu yazdım. Sonra eksi. Şimdi buraya geldim. Bak, dört x ile iki x'i çarpıyorum, sekiz x kare. dört x ile eksi ikiyi çarpıyorum, eksi sekiz x. Eksi iki ile iki x'i çarpıyorum, eksi dört x. Eksi iki ile eksi ikiyi çarpıyorum, artı dört. Şimdi bak, bu çıkarma işlemini yaparken şu eksiyi içeriye dağıtabilirsin. Ya da eksi bir çarpanı var gibi düşünüp şöyle hop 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 hepsinin işaretlerini değiştirirsin. Ne olur biliyor musun? sekiz x kare artı altı x artı bir eksi sekiz x kare. Eksi bir ile sekiz x kare çarptım. Eksi sekiz x kare. Eksi bir ile eksi sekiz x'i çarptım. O da ne yapıyor? Artı sekiz x. Eksi bir ile eksi dört x çarptım. O da artı dört x. Eksi bir ile artı dördü çarptım. O da eksi dört. Şimdi küçük bir düzenleme yapalım. Bak şimdi artı burada sekiz x kare ile eksi sekiz x kare birbirini götürdü mü? Götürdü. altı x, dört x daha on x, sekiz x daha on sekiz x yaptı mı? Yaptı. on sekiz x'i yazdım. Burada artı bir eksi dört. Artı bir eksi dört ne yapar? Eksi üç yapar. E buradan da neyi elde etmiş oluyorum? on sekiz x eksi üçü elde etmiş oluyorum. Bunu da e, şu şekilde üç parantezine alsam, üç parantezinde üç çarpı altı x eksi bir olmaz mı? Çünkü üç çarpı altı x on sekiz x, üç çarpı eksi bir eksi üç. Bunu C seçeneğinde görüyorum. Gerçekten üç çarpı altı x on sekiz x, üç çarpı eksi bir eksi üç. Doğru cevap burada C seçeneği olmalı. Bir dersin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.